Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere minik bir kasede yapabileceğiniz bir kahvaltılık fıstık ezmesi tarifi veriyorum. Dolapları karıştırırken bu paketi buldum, ne yapayım diye düşünürken dedim ki fıstık ezmesi yapayım, tarifi de sizlerle paylaşayım. Paketi açtım, kabuklarını kırıp başka bir tabağa boşaltıyorum. Bütün fıstıkları böyle tek tek kıracağım. Bütün fıstıkları kırdıktan sonra, gerçi bu kavrulmuş, ben sadece ekstra bir hem çıkmayan kabuklar çıksın hem biraz daha yağlansın diye kavuracağım. Siz çiğ yer fıstığı bulursanız onunla yapmanız daha doğru açıkçası. Tavamın altını yakıyorum. Tavayı hafif bir ısıtıyorum. Daha sonra fıstıklarımı üzerine döküp karıştırıyorum. Yaklaşık bir iki dakika bu şekilde karıştıracağım. Hem fıstıkların yağı ortaya çıkmış olacak hem de bütün kabuklar iyice soyulmuş olacak. Ocağımın altını kapatıp fıstıklarımı rondomun içerisine ekliyorum. Bunu sıcakken yapıyorum. Gördüğünüz gibi hafif elimde yanıyor zaten ısın sıcaktan. Bütün fıstıkları kabuktan ayırdım. Robotumu taktım. Bir tur çeviriyorum ezileceği kıvama gelene kadar. Böyle pütür pütür oldu, iyice bir ezildi. Bunu daha akışkan kıvama getirmek için gördüğünüz gibi içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bunu da lütfen ayçiçek yağı veya başka bir yağ kullanmayın. Daha sonra ben bal kullanmayı tercih ettim. Burada ölçüyü tam vermiyorum. Ben yaklaşık bir yemek kaşığı kadar, ne çok tatlı ne çok tatsız olacak şekilde kattıktan sonra kapağımı kapatıp tekrar geçiriyorum. Eğer siz bunu vegan şekilde yapmak isterseniz pekmez de kullanabilirsiniz. Bu, bu aşamadan sonra kıvamı tamamen size kalmış. Ben bir etrafını topladım. Tekrar bir karıştırıyorum. Burada iyice bütün malzemeler birbirine karıştı. Akışkan kıvama geldi. Bu kıvam benim kendi tercih etmiş olduğum kıvam. Size şimdi kıvamı da göstereyim. Gördüğünüz gibi ne böyle çok cıvık ne çok hafif akışkan bir kıvam.
Daha sonra Ikea'dan aldığım bu küçük kasenin içerisine dolduracağım. Bunun tamamını dolduruyor. Aynı işlemi fındıkta ve Antep fıstığında da yapabilirsiniz. Hatta bunun içerisine fındıklı yaptığınızda kakao eklersiniz. Kakaolu fındık kreması da olmuş olur. Gördüğünüz gibi tamamını doldurdum. Hepinize afiyet olsun. Tarifi denemeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere.